Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size iki bin yirmi iki yılında okuduğum en iyi kitapları tanıtacağım, anlatacağım. Ee, ben iki bin yirmi iki yılında toplamda yüz altmış kitap okudum. Ve bu yüz altmış kitabının eleme yapmam, yüz altmış kitap içerisinden eleme yapmam gerçekten çok zor oldu. Çünkü çok fazla beğendiğim kitap vardı. Hani çok okudum ama çok da güzel kitaplar okudum. O yüzden böyle bunları seçerken şeye çok dikkat ettim. Yani hangi kitap e, hayatımı değiştirir demek çok iddialı bir söz bence. Yani benim bunu söyleyebileceğim bir kitap yok. Ama hangi kitap benim gerçekten düşüncelerimi değiştirdi? Ee, gerçekten kendini çok sevdirdi. Yani sonrasında daha sonra hayatımda, videolarımda, yazılarımda alıntı yapmama vesile oldu. Ve ben bu kitaplardan hangisini bir daha okurum? Şöyle de bir durum var. Ben pek okuduğum kitapları okumayı sevmem. Yani izlediğim filmleri, dizileri de tekrardan izleyemem. Ee, ama bir kitabı tekrar okumam için ya çok fazla sevmiş olmam lazım ya da tamamıyla unutmuş olmam lazım. Burada içlerinde, e, üçüncü defa okuduğum bir kitap da var, yani öyle söyleyeyim. O zaman kitap tanıtımımıza başlayalım. Yani ben bunları göz önünde bulundurmak istedim. Çünkü diğer türlü işin içinden çıkamazdım. Gerçekten çok fazla eser var, kurgusunu beğendiğim eserler vardı. Ama bunlara dikkat ederek bu videoda yedi tane kurgu kitap önerisinde bulunacağım. Ee, bir sonraki videoda da, ya ben sadece kurgu okumuyorum. Aynı zamanda kurgu dışı felsefe, psikoloji kitapları da okuyorum. Bir sonraki videoda da on iki tane kurgu dışı kitaptan bahsedeceğim, önereceğim. Ee, onun on iki olmasının sebebi gerçekten o alanda daha fazla okumuş olmam. Ya bunu görmek de beni biraz sevindirdi. Ben sadece kurgu okuduğumu düşünüp üzülmüştüm aslında ama bir baktım hani gerçekten ağırlıklı olarak felsefe okumuşum. Bu da beni sevindirdi. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan videoya başlayalım. İlk kitabımız Filibeli Ahmet Hilmi'nin A Marka Hayal kitabı. Bu kitabı yılın ilk yarısında beğendiğim kitaplar, kitaplarda da bahsetmiştim. Ee, bu kitabı ben okuma grubuyla okudum. Hatta bundan önce aynı okuma grubuyla Gece Yarısı Kütüphanesi'nde okuduk. Ve beğendim kitabı yani. Ondan sonra oradaki hocamız dedi ki bize, o kitabı beğendiyseniz bunu da beğenirsiniz. Çünkü dedi hani o, o bunun biraz daha tasavvufi versiyonu dedi. Ee, ben tasavvufle, tasavvufu pek araştırmadım ya da onu bilmiyorum diyeyim. Okurken aklıma Budizm geldi. Çünkü Budizm'de de o nirvana seviyesi var ya, amaç oraya ulaşmak aslında. Ve çok fazla Buda'dan alıntı var. Yani hocaya da bunu söylediğimde işte orada bir atıf yapmış demişti. Ee, böyle ben bunu benzetmişim. Şimdi gelelim kitap ne anlatıyor, ne anlatıyor.
E, kitapta çok zıpır bir karakterimiz var. Bu karakter e, mezarlığa mı ne gidiyor? O sırada bir tane yaşlı amcayla karşılaşıyor. Bunlar biraz konuşuyorlar derken ondan sonra bir anda alemler arası yolculuğa gidiyor bu karakterimiz. Birçok karakter de yani kendisi olarak da gitmiyor. Başka rollere bürünüyor. Bir anda kadın oluyor, bir anda çocuk oluyor, bir anda işte büyük bir dede oluyor, bir anda babaanne falan oluyor. Nesne olduğu da oluyor. O kadar şey değiştiriyor. İşte çok fazla Budayla karşılaşıyor mesela. Yani her birinin içinde ee, şöyle şöyle yani çok da uzun değil. Hep farklı farklı gidişleri bölmüşler bölüm bölüm olarak. Bu gidişler arasında kendini keşfetmeye başlıyor. Ee, Siddhartha kitabını okuduysanız e, ona da benzediğini söyleyebilirim. Böyle alemler, alemler yapıyor demek de biraz garip oldu gerçi ama işte alemden aleme geçiş yapıyor. Ondan sonra hatta bir gün bir tane arkadaşı bunu görüyor. Yani alemler arası geçiş yapıyor ama sonradan tekrardan bu amcanın yanına gidiyor. İlk başta gördüğü amcanın yanına gidiyor. Sonra bir gün arkadaşıyla karşılaşıyor ve şey oluyor böyle. Hani diyor ki, konuşuyorlar biraz arkadaşı. Diyor ki sen kafayı yemişsin, sen delirmişsin, seni akıl hastanesine yatıralım falan oluyorlar. Oysa sadece kendisi kendisini felsefeye adamış. İşte düşünceler yolu, yani düşünmeye başlamış. İşte oldu, zıpır karakter karakteri değiştirmiş falan. Orada özellikle o söz yani beni böyle vurdu, mahvetti demeyeyim, vurdu yani. Çünkü hani şey oluyor ya, birazdan da Anton Çehov'un Karakeşişi'nden bahsedeceğim. Burada da bu anlatılır. Hani biraz düşünmeye başladığınızda, farklı düşünmeye başladığınızda, olduğunuz karakteri değiştirdiğinizde hemen bir delirdin mi sen, akıl hastası mısın? Hani seni bir hastaneye kapatalım, git bir doktora görün gibi sözler çok söylenir. Bunlar da vardı. Tabii sonra karakterimiz buna devam ediyor. Öyle o yolculuktan yolculuğa gitmesi beni oldukça etkiledi. Düşüncelerimi de etkiledi. Hala yani bunu Mart ayında okumuş olmam lazım. Hala favorilerim arasında ki okuduğum en iyi Türk klasiklerinden biriydi bence. Ee, bu arada kendisi edebiyatımızın ilk felsefik ve gerçeküstü romanı kabul ediliyor. Ben şahsen yazarı daha önce duymamıştım. Kitabı da daha önce duymamıştım ama hani ama ben yani eşit ağırlık mezunuyum ve eşit ağırlık mezunu olduğum için bilmem beklenir. Ben hiç adını duymamıştım. Bu yüzden İş Bankası klasiklerine, yani İş Bankası'na gerçekten böyle bence minnettar gibi bir şeyiz ya. Çünkü o kadar e, arada kalmış, hani yok olmuş kitapları neredeyse gün yüzüne çıkarıyorlar ki biz de bunları keşfetme fırsatı buluyoruz. Hatta geçen bir e, edebiyat öğretmeni arkadaşımla konuşurken dedi ki bana, bu İş Bankası basmasaydı muhtemelen klasikleri kimse okumayacaktı dedi. Gerçekten katılıyorum.
Benim de hiç haberim yoktu. Yani ki ben başka yayınlardan bir sürü klasik okumama rağmen hiç haberim yoktu. Yani iyi ki basmışlar diyorum. Ee, bir sonraki kitabımız az önce bahsettiğim Kara Keşiş. Burada da şöyle bir durum var. Ee, karakterimiz evlenecek. Yani onu sahiple, sahiplenmiş demeyeyim de ona bakmış bir adamın kızıyla evlenecek. Ama bu sıralarda böyle karşısında bir karakter belirleniyor. Yani bu karakteri kendisi belirliyor aslında. Ve o belirlediği adamla konuşmaya başlıyor, sohbet ediyor. Ve sohbetleri de çok fazla düşünce üzerine. Yine düşünce üzerine, evet. Çok fazla sohbet ediyor ama insanlar yokken yapıyor bunu. Ve yani sohbet ederken çok mutlu oluyor. Sonra gerçek hayata dönünce tekrardan mutsuzlaşmaya başlıyor falan. Hani evlendi ama evlilik beklediği gibi gitmiyor. Oralar ayrı olaylar. Oralara girmeyeceğim. <laughs> Ondan sonra bir zaman sonra yani hala konuşmaya devam ederken karısı bunu fark ediyor. İşte amcası bunu fark ediyor. Ve diyorlar ki doktora görün. Tabii yine doktora görün hemen. Ee, ondan sonra ilk başta bunu istemiyor, istiyor derken hani burada şey sevdiğimiz insanlar bile hani bizim mutluluğumuza karışıyor. Burası apayrı bir durum. Ama yani bizim mutluluğumuz mu daha önemli, çevremizdekilerin dedikleri mi daha önemli? Ya da böyle bir karakter yaratmış olsak bile. Karakter demişken keşke şuradan diğer kitaba geçiş yapayım. <laughs> Hep bağlantılı hiçbir şekilde ilerliyorum, doğrudur. Ee, böyle yani ondan sonra hatta kitap şu sözle anılıyor. Delilikle dahilik arasında bir sınır diye. Çünkü yani ettikleri sohbetlere bakarsanız bunu anlarsınız. Ki çok ince bir kitap. Bence mutlaka okuyun. Bu arada yazarın altıncı Koğuş kitabını da öneririm. O da öyle akıl hastanesinde, keşke yanıma alsaydım. Orada da bir psikiyatrist akıl hastasıyla konuşmaya başlıyor. Ve yani ikisinin de sohbeti sarıyor. Hatta şey oluyor, sen buraya nasıl düştün falan oluyor. Ve sürekli böyle sohbet edip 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 en sonunda hasta, e, doktoru hasta yerine koyuyorlar. Onu da akıl hastanesine kapatıyorlar. O kadar karakter karakter dedik. Bir diğerimiz tutunamayanlar olsun o zaman. E, aslında önce korkuyu beklerkenden bahsedecektim ama bağlantılı gidelim. Ben Oğuz Atay'ın Tutunamayanları okumaya korkuyordum. Ama bu sene bunu da okuma grubuyla okudum. <laughs> Neredeyse hepsini okuma grubuyla okumuşum şu an. Burada da yani hepimizin bildiği üzere bir Ulrich karakteri var. İşte karakterden gittiğim için oradan bahsettim. Ee, bu Ulrich karakterimiz baş karakter Turgut'un yarattığı bir karakter. Yani e, onunla konuşuyor aynı şekilde. Ama iç ses olarak konuşuyor. Bu dıştan konuşmuyorlar bu sefer. Öyle çok yine içinde düşündürücü şeylerin olduğu bir kitaptı. Neyse, Ulrich'i bir kenara bırakıp kitabın ne anlattığına gelelim. Baş karakterimiz Turgut. Bunun arkadaşı da Selim. Selim'in bir gün intihar ettiğini öğreniyor Turgut ve diyor ki hani Selim intihar edemez. Selim böyle bir insan değil diyor. Ondan sonra bunun araştırmasına giriyor. İşte evine gidiyor, mektuplarına, yazılarına bakıyor ya da tek tek arkadaşlarına gidiyor ve yani Selim'i anlatmalarını istiyor. Sonradan fark ediyor ki hatta Selim'i aslında hiç tanımıyor. Yani biz bu kitapta iki değil aslında böyle dört beş karakter okuyoruz. Biri bu Selim, biri Turgut. Turgut'un hayatı ayrı, Turgut'un Ulrich'le olan anıları ayrı. Bir de Oğuz Atay'ın yani böyle bu kitaba gerçekten hayran olmamı sağlayan bir özelliği var ki aralara çok güzel bir şekilde tarihi yedirmiş. Ama bu tarihi de kendisi uydurmuş mesela. Yani çok mantıklı bir şey sunmuş öne. Yani okurken dedim ki vay be gerçekten böyle miymiş? Sonra bir araştırdım, böyle bir şey yok aslında ama o kadar olma ihtimali yüksek ki sonra o bahsettiği tarihi olaylarla işte ya Turgut'u ya Selim'i bir şekilde bağlamış oraya. Ve çok beğendim. Yani böyle aklına hayran oldum, hayran kaldım. Ağzım açık okudum böyle. Hani okurken bir de okuma grubuyla olduğu için üzerine çok fazla konuştuk. Yani böyle bir de şey yani gözümüzden kaçan yerlerde işte farklı bir bakış açılarıyla dinledik. Çok güzeldi. Çok beğendiğim bir eserdi. Bu eseri okumak kolay değil. Hiç kolay değil. Bunu söylemek istiyorum. Bilinç akışıyla yazılmış bir eser. Hemen bilinç akışı nedir'e gelirsek de buradan sizi modernizm videoma yönlendiriyorum. <laughs> ee, bilinç akışı birbiriyle bağlantılı ya da alakasız şeylerin aslında bir anda ortaya dökülmesi. Yani kendi kafanızda bir şeyler düşünürsünüz. Oradan oraya, şuradan şuraya. Yani hiçbir mantık yok. Bazı kelimelerin çağrışımı ya da işte gördüğünüz bir şey o an yani aklın dağılması gibi. Burada o aklın dağılması bilinçli bir şekilde yapılıyor tabii ki. Ama sizin de okurken aklınız dağılabiliyor. O yüzden iyice konsantre olup okumanız gereken e, kitap. Öyle diyeyim. Ve diğer bir eserimiz yine Oğuz Atay'dan Korkuyu Beklerken. Şimdi Oğuz Atay'ı başlangıç kitabı olarak Korkuyu Beklerken'i önerirler. E, bu hikaye kitabıdır. Yani içinde uzun hikayeler var gerçi. beş on sayfa değil de yirmi sayfa, otuz sayfa. Hatta Korkuyu Beklerken hikayesi altmış sayfa olması lazım. Böyle bunu da okuma grubu <laughs> okudum. Bundan sonraki bahsedeceğim iki kitabı da okuma grubuyla okudum. Okuma grupları güzeldir. Neyse devam <laughs> edelim. Ee, Korkuyu Beklerken'in içinde yedi tane hikaye vardı. Bir dakika hemen sayayım. sekiz tane hikaye varmış. Bu hikayelerin her birinde farklı farklı bir şey anlatıyor. Hikayeler gerçekten güzel. Gerçekten çok değişik hikayeler var. Yani okudum diyorum ki bu adam bunu düşünürken ne demiş hocam? Yani nasıl düşünmüş bunu falan. Oğuz Atay'ın bilmeniz gereken hani genel kültür açısından falan diyeceğim artık. Bir hikayesi var. Aslında son sözü direkt. Burada en son hikayenin adına bakayım da. Demiryolu Hikayecileri Bir Rüya diye bir hikaye. Bu hikayede Şöyle ki karakterlerimiz aslında yazar. Yani yazmak istiyorlar ama demiryolunda çalışıyorlar el mahkum. Ve yani böyle e, ondan sonra yani yazmaya çalışıyorlar bir şekilde. E, gazeteleri falan gönderiyorlar. Bir kısmı yayınlanıyor, bir kısmı yayınlanmıyor derken işte en sonunda bu iki arkadaşlar bu arada. Bir tanesi ölüyor, bir tanesi kalıyor. Ve ondan sonra buradaki karakter hani artık okunmak istiyor, istiyor ama okunmaları da gittikçe azalıyor. Ve en sonda yani kitabın en son cümlesinde diyor ki ben buradayım sevgili okuyucum, sen neredesin acaba? Bu yani Oğuz Atay'ın bilinmesi gereken sözlerinden biridir. Bunu da şöyle anlatayım. Yani Oğuz Atay eserlerinde biraz kendini, biraz değil hatta bayağı kendini yansıtır. Hani şu an çok tanınan bir yazar olsa da edebiyatımızda Oğuz Atay yaşarken tanınmamış, işte yaşarken e, okunmamış yazarlarımızdan bir tanesidir. Bu sözü de aslında o yüzden çok dokunaklıdır. Yani bilmiyorum, ben yazarı çok sevdiğim için çok dokunaklı buluyorum. E, e, çok fazla böyle yazarımız var. İşte popüler olması gereken gerçekten. Ki sadece yazarlarımız değil ya da sadece Türk edebiyatında değil. Mesela Van Gogh şu an herkes bilir ama Van Gogh hiç tanınmadan sefillik içinde ölmüş bir sanatçıdır. Bu da bir gerçek yani. Ee, diğer bir kitabımıza gelelim. Şu an önümde üç tane kitap var. Hangisine geleceğimi bilemedim. <laughs> Nereye geleyim? Memleketimden İnsan Manzaralarına geleyim. Bu bir şiir kitabı ama şu kadar ve tek bir şiir. Nazım Hikmet'ten. Ee, burada şu anlatılıyor. Yani önce şunu söyleyeyim. Ben şey hikaye, şiirlerini daha çok seviyorum. Ben pek <laughs> konuşamadım. Ben pek şiir okuyabilen bir insan değilim. Yani o çok yani yoğunluğu, duygu yoğunluğu var ya, ben o duyguya pek giremiyorum. Bu yüzden bir olayın anlatıldığı, yani en azından bir şey anlatılıyormuş, hikaye tarzında yazılan şiirleri daha çok seviyorum. Memleketimden İnsan Manzaraları da öyle. Yani burada bir trende yolculuk var ve bu trende yolculuk sırasında işte o trende yaşayan insanların hayatlarını anlatıyor aslında. Yani oradaki hayatlarını değil, konuşmalarını anlatıyor. Sadece bir gözlemci bakış açısıyla da bakılabilir ve ona rağmen bu kadar olması, işte ne kadar farklı insan var, o insanlar ne düşünüyor, yani bu yolculuk sırasında hani hep bir yolculuktayız ya, mesela metrobüste, otobüste gittiğimizde bile düşünebiliriz. Hani birçok insan var ama bu insanlar acaba ne yaşıyor, ne konuşuyor? İşte bu da o vagondayken ne konuşulduklarını bize aktarmış. Okurken çok beğendiğim, çok güzel yerlere vurgu yapan bir kitaptı. Çok fazla da alıntıladım. Bundan da daha önce bahsettim. O yüzden çok uzun tutmayacağım. Diğer bir kitabımıza gelelim. Diğer bir kitabımız Yabancı. Albert Camus'un. Bu kitabı üçüncü okuyuşum bu arada. Yine okuma <laughs> grubuyla okudum. Bu kitapta ne anlatılıyor?
Ee, bu kitapta şöyle ki, bu kitap için ayrı bir video çektim ben bu arada. Yani o yüzden <laughs> onu da izleyin mutlaka. <laughs> Böyle çok reklam yaptım, kendimi garip hissettim. Neyse. Yabancı da şöyle ki karakterimiz annesiyle konuşmayan, yani uzun zamandır annesini görmeyen ve annesi huzurevinde olan bir karakterdir. Ondan sonra bir gün bir mektup gelir ve bu mektupta yazıyordur ki işte anneniz öldü. Cenazeye bekleniyorsunuz. Kitabın ilk cümlesi de şöyle başlar. Bugün annem öldü. Belki de dün. Bilmiyorum. Aslında önce alıntıyı söylesem daha mantıklıydı. Neyse, kitap böyle başlar. Ve yani bu annesine olan sorumsuzluğundan dolayı çok eleştirilir. Ama ben böyle düşünmüyorum. Ee, aslında o yani bilmemesinin sebebi de hani mektupla yollanmış. Bu mektup dün mü yazılmış, o gün mü yazılmış, hani ne zaman gelmiş, ne kadar mesafe var, bunu bilmediğindendir. Ee, bu kitap için şunu söyleyeceğim. Yani bu arada annesi ölüyor ama ondan sonra bir şekilde tekrardan böyle karakterimiz cinayet falan işliyor. Ama annesi <laughs> öldüğünde ağlamadığından dolayı yargılanıyor. Hatta bir alıntı vardı. Onu hemen bulayım. Yargı anında diyorlar ki bu adamı bir anneyi bir cani kalbiyle gömmüş olduğu için suçluyorum. Gerçekten çok düşünmenize yol açacak bir kitap. Ee, okuduğum okuma grubunda da çok eleştirildi. İşte böyle şey mi olur, ağlaması lazım, üzülmesi lazım, işte yasa girmesi lazım. Ben bu yas durumlarına pek katılan bir insan değilim. Yani sonuçta ölen ölmüş, evet devam edeceğiz ve arasında duygusal bir bağ yok artık. Yani annesiyle uzun zamandır konuşmuyor. Yani ha annesi ölmüş ha uzaktan biri ölmüş. Yani gerçekten ağlamak zorunda mı? Bunun üzerine çok konuştuğum için daha fazla konuşmayacağım. Bir diğer kitabımıza geleceğim. Bu kitaptan hiç bahsetmedim muhtemelen. Bu kitap için ayrı bir videoda çekeceğim, onu söyleyeceğim. Tom Robbins'in Parfümün Dansı kitabı. Bu kitabı okuduğumda böyle dedim ki hani sen nasıl bir kurgu olabilirsin? Gerçekten çok güzel bir kurgu. <laughs> Direkt böyle nasıl, ne hissettirdiğini anlatıyorum yalnız. Şey yok, içerik yok. Neyse, içeriğine gelecek olursak şöyle ki burada bir karakterimiz var. Ee, bu karakterimiz kabile kralı, kabile baş, kabile başkanı diyelim. Ama bu kabilede şöyle bir durum var ki işte bu baş kralın e, saçında beyaz tutam çıktığında idam edilir, öldürülür. Yerine bir başkası geçer. Burada da karakterimizin bir tel beyaz tutamı çıkıyor. Ondan sonra o tutamı gördüğü an hemen kopartıyor. Diyor ki hayır, böyle bir şey olamaz falan. Tabii ki onlar sonradan çoğalıyor, gizlemeye çalışıyor falan. Ama şunu diyor hani e, ben sağlıklıyım diyor. Ben, benim yaşamam için hiçbir engel yok. Neden böyle bir şey olmak zorunda ki? Yani neden bu kurallara uymak zorundayız ki? Yani ben diyor, hani yaşamak istiyorum, ben ölmek istemiyorum ki diyor. Ondan sonra kaçıyor. Yani zaten ilk başta olduğu için spoil olduğunu düşünmüyorum. Şu sayfada falan kaçıyor yani.
Burada çiçek var. Bunu bana öğrencim vermişti. O sırada okuyordum. Çok duygulandım şimdi. Ee, kaçıyor, yaşamak istiyor falan. Ondan sonra birkaç yerde daha bu oluyor bu arada. Ee, sonrasında kendisi ölümsüz olmak istiyor. Yani hiç ölmeyeyim, hep yaşayayım, hep yaşayayım, ben yaşamak istiyorum diyor. Sonradan aynı kendisi gibi bir kadınla tanışıyor. Bu kadının da aslında yani oradaki reenkarnasyonla alakalı bir durumu da var. Oralara pek girmeyeyim. Sonracığıma bunlar yani ölümsüzlüğü bulmuyorlar bu arada. Ölümsüzlük olası bir şey değil ya. <laughs> Neyse şöyle ki uzun yaşamanın sırlarını buluyorlar. İşte ee, şu ısıda banyo yaparsan, şöyle giyinirsen, şunları yaparsan falan bir şekilde vücudunu daha dinç tutarsın diye. E tabii ki şöyle bir durum var. Bu ikisi beraber gidiyorlar her yere ama e, düşünsenize bir süre aynı yerde kalıyorsunuz ve yanınızdaki insanlar hiç yaşlanmıyorlar. Onların cadı olduğunu, işte büyücü olduğunu falan düşünüyorlar ve bu yüzden göçebe bir hayat sürüyorlar. Sürekli başka yerlere gidiyorlar. Sürekli başka yerlere gidiyorlar. Bu olduğu sırada bu arada aynı zamanda bir de şöyle bir şey var. Sonunda birleşecek tabii ki ama başta e, bizim iki üç tane bir parfümcümüz var ve bu parfümcünün evine birden pancar geliyor. <laughs> Çok komik bir durum değil mi? Evlerine pancar geliyor düzenli olarak. Bunlar da bunu anlamıyorlar, anlamaya çalışıyorlar falan. Ondan sonra kitabın sonunda anlayacaklar burada. Kitabın sonunda anlıyoruz. Ben de spoiler vermeyeyim. E, bu kitapta beni etkileyen şeylerden, yani en büyük etkileyen şey şuydu ki, bu, bu arada karakterimiz Albora. Bu tam bin yıl yaşıyor ve biz o bin yıl boyunca tarihe de şahit oluyoruz aynı zamanda. Yani ilk kabile hayatına şahit oluyoruz. Ondan sonra mesela Hristiyanlık geliyor. Hristiyanlığın gelişinin hani oradaki insanlar tarafından nasıl karşılandığını, işte başka bir din, yani bir anda başka bir din değiştiriyorsun. Din değişiyor, sistem değişiyor. İşte farklı şehirlere gidiyorlar ve bu şehirlerde nasıl karşılanıyorlar? Ya da oradaki mesela o tekerleğin icadı olsun, işte elektronik şey olsun, silahlar olsun, hani bunların karşılaşma anı, ilk karşılaşma anı ve oradaki insanların nasıl tepki verdiklerini falan da anlatıyor. Bunları okuduğumda çok şaşırmıştım. Ki içinde yine çok güzel düşünceler var. Yani o çok uzun olmasın video. Aralarda bahsediliyor yani. Çok güzel bir kitaptı. Ben kitabı okurken çok etkilendim. Yani bu da muhtemelen böyle benim hani düşüncelerimi değiştiren ve e, tekrardan okumak isteyeceğim bir kitap. Ben bu kitapların neredeyse çoğunun yorumunu yapmamışım bu arada. E, yorumunu yaptıklarımın, Instagram'da yorumunu yaptıklarımın tek tek aşağı linkini koyacağım.
Ee, burada bahsedeceğim kitaplar bu kadar. Toplamda yedi tane kitap önerdim. Şöyle de göstereyim toplamını. Yani benim gerçekten çok beğendiğim bir kitaplar oldu. Bence okuyun, yani pişman olmayacağınız kitaplardan. Bu arada fark etmişsinizdir ki ben genelde düşünce üzerine kitaplar seviyorum. Yani düşüncelerimi değiştirecek kitaplar seviyorum. Bu türde de önerileriniz varsa bekliyorum. Ee, bir sonraki video cumartesi gelecek. Orada felsefe, psikoloji kitaplarını önereceğim. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.